Annenin hamilelikte geçirdiği süreç çok önemli. Neler deneyimlediği, neler yaşadığı, keyifli ve güzel bir hamilelik geçirdiğinde annenin bebeğiyle kurduğu bağ ve sonrasındaki bebeğin doğumdan sonraki sürecini etkiliyor. Ya da annenin deneyimlediği olumsuz şeyler ya da deneyimler, kayıplar, acılar, endişeler, büyük travmatik olaylar, yaşadığı bir sürü sıkıntılı, onu zor geçirmesine sebep olan durumlar da yine anne bebek arasındaki ilişkiyi, bağı ve sonrasındaki süreci etkiliyor. Onun için annenin nasıl bir hamilelik geçirdiği, keyifli bir hamilelik mi yoksa zor bir hamilelik mi geçirdiği, tüm bunların hepsi bebeği olumlu ya da olumsuz etkileme gücüne sahip.